Yeni bir aklımdaki kişi videosuna hoş geldin. Bakalım sen bu videoya denk geldiğinde tam o anın enerjilerinde aklındaki kişiyle aranda neler dönüyor, neler var? Bakalım nasıl cevaplar alacağız. Evet, bakalım öncelikle aklındaki bu kişinin şu anki mevcut durumu nedir? Hayatında neler var, neler olup bitiyor? Önce bir onu soralım. Daha sonrasında konular bakalım nereye doğru devam edecek, sorular nereye doğru akacak, onu zamanla göreceğiz. Eğer senin de aklında bu tür sorular varsa bana aşağıdaki yorumlardan takipçi sorusu formatında bakmam için yazabilirsin. Evet, aklındaki kişinin şu anki mevcut durumunda neler var diye sorduğumuzda bir konudan vazgeçmiş ve önüne bakarak yeni bir başlangıç, yeni bir fırsatı değerlendirmeye karar vermiş gibi görünüyor. Bu daha çok sanki bir maddi konu gibi geldi bana tılsımdan dolayı. Çünkü 3 ayrı tılsım kartı çıktı. Ve bu maddi konuyla ilgili bir başlangıç, bir fırsat, belki yeni bir iş, belki yeni bir mal varlığı vesaire ama dediğim gibi çok böyle sıkı sıkıya sarıldığı bir şeyden, bir inadından da vazgeçmiş ya da elindeki herhangi bir malı çıkararak onun yerine başka bir şey ikame etmiş gibi de olabilir. Burada biraz da şöyle bir durum var. Şimdiye kadar çok korumacı davranmış. Çok böyle nasıl denir? Fazla değişimden hoşlanmayan biri olabilir bu kişi. Dolayısıyla sanki çok böyle hayatında şimdiye kadar sabit kalmış bir konudan vazgeçmiş. Ya da bir konuya çok sabit bir bakış açısı vardı ve ondan vazgeçti. Ondan çok fazla beklenmeyen kendine göre değişim yaşamış yani bu insan. Belki çok büyük çaplı olmak zorunda değil fakat kendi çapında, kendi hayatı çerçevesinde bu olay onun için yeterince büyük bir değişim getiriyor. Öyle söylüyor kartlar. Peki şu an ikinizin arasındaki ilişki ne durumda onu soracağım direkt. Şu an aranızdaki ilişki ne durumda diye sorduğumda da şöyle bir şey var. Bir belki ufak bir tartışmanın arkasından yeni yeni toparlanmaya başlamış olabilirsiniz. Ya da bir olumsuzluk yaşanmış ilişkinizle ilgili ama bu tamamen geçmiş değil ama şu an yeniden tekrar böyle yaraların sarılmasıyla ilgili bir dönemdesiniz gibi. Belki bir yerden sonra bir kopmuştu, bir kesintiye uğramıştı. Şimdi tekrar bir araya gelme ihtimaliniz, şansınız belki oluştu. Yani demeye çalıştığım şey olumsuz bir dönem yaşanmış ama olumsuzluğu artık böyle ufak ufak tamir etmeye başladığınız bir zaman diliminde gibi görünüyorsunuz. Bunun için şu an ama bir çabalama değil de daha çok aslında hasat zamanı diyeceğim. Şu ana kadar yaptıklarınızın Meyvelerini topladığınız bir dönem. Yani hani şu an ayrı bir çaba göstermiyorsunuz. Şu an bu durumu toparlamak için ayrı bir şey yapma ihtiyacınız yok. Herhangi yeni bir şey yapmıyorsunuz fakat daha önceki yaşananlar, daha önceki birikimler neyse onların şu an sonuçlarını topladığınız bir dönemdesiniz daha çok. Peki seninle ilgili ne hissediyor onu soralım bakalım. Hislerini soracağız öncelikle. Sonra duyguları, düşüncelerini de soracağım. Önce duygular, sonra düşüncelerini. Seninle ilgili duygularında aslında biraz karmaşa var. Yani bir böyle uzaklaşma dönemi gerçekten olmuş. Bir hatta kendisi geri çekilmiş olabilir bu ilişkide. Biraz uzak durmak, biraz ayrı kalmak istemiş olabilir. Veya tamamen bitirmeye çalışmış da olabilir. Ama bunu çok başaramadığını da söylüyor. Yani duygu anlamında biraz uzak kalmam gerektiğini düşünüyordum, istiyordum. Böyle bir his vardı ama nedense bunu başaramadım ve seninle bir savaşa girdiğini hissediyor aslında daha çok, düşünce değil de duygu olarak sanki böyle biraz çekişme ortamı var. Bir rekabet gibi anlayamadığım ama iki kişi arasında böyle bir güç dengesi, bir otorite kurma çabası falan gibi bir şey olsa gerek ki buradaki o yaşadığı duygu onu biraz yormuş sanki. O yüzden de birazcık geri çekilmek istemiş. Bu yani güç savaşlarından ben sıkıldım. Ne olacaksa böyle kalsın bitsin, uğraşamayacağım deyip bir kaçma eğilimi göstermiş ama sonuçta tekrar geri döndüm diyor. Peki düşünceleri nedir seninle ilgili? Kafasının arka tarafında farklı düşünceler var. Yani böyle gerçekten düşünceleri biraz karışık. Biraz böyle farklı bir sürü şeyi aslında inceliyor. Zihinsel anlamda bu ilişkiyle ilgili birçok artılar eksiler bence planlıyor ya gözden geçiriyor. Bir takım belki de çok fark ettirmediği ya da saklamaya çalıştığı arkasında böyle zihninde soru işaretleri var. Her şey yolundaymış gibi gösterirken aslında onun içine sinmeyen bir takım konular var. Ve bu böyle onun karar vermesine engel oluyor gibi. Aşıklar kartı da zaten çok fazla şu an böyle şey, hani bu bir aşk mı emin değilim diyor. O kadar çok emin olmadığı konu var ki, o kadar çok tartıp düşündüğü, analiz ettiği, tam böyle bir belki başak özellikleri gösteren bir insan olabilir veya böyle çok ince eleyen, yani her şeyi en ufak ayrıntılarına kadar düşünen Ve bunu görmeye çalışan böyle planlar, programlar, artılar, eksiler falan çok hesap kitap kafasında yaşayan bir insandan bahsediyoruz. Dolayısıyla duygularını da çok fazla böyle elekten geçiriyor. Çok fazla yaşadığı şeyleri analiz ediyor. Dolayısıyla şu an kafası biraz karışık. Yanaşıp yanaşmamak konusunda da bazen yaklaşıyor, bazen kaçıyor olma ihtimali yüksek. Dediğim gibi şu an bu yaşadığınız şeyin aşk olup olmadığı konusunda da çok emin değil bana sorarsan. Peki şu an tam karşında olsa sana neler söylerdi onu da soralım. Aslında evet demek istiyorum diyor. Yani hani aramızda gerçekten bir şey olsun, bu ilişki yoluna girsin, yeni bir forma bürünsün. Sonuçta orada bir kelebek var görüyorsun. Bu ilişkiye evet demek istiyorum fakat kurtulamadığım bir takım konular var. Beni geride tutan ya da hareket etmemi engelleyen, orada gördüğün gibi elleri kolları zincirli. Bunlardan kurtulmam gerekiyor. O yüzden de o neyse artık onlardan kurtulamadığım için bir türlü harekete geçemiyorum diyor. Ve büyük ihtimalle ya kış aylarında yaşanmış bir konuya takılmış olabilir ya da kışla ilgili bu ilişkide kış ayları ile ilgili bir durum var. Orada bir çapa durumu söz konusu. Yani orayı aşamamış büyük ihtimalle. Ve bazen diyor bunu çok oturup düşünüyorum. İşte hem duygu hem zihin olarak kafamı kurcalıyor. Bunu anlamaya, çözmeye çalışıyorum diyor. Hatta kafamda o kadar çok dönüyor ki belki ara sıra rüyasında da görüyor olabilir bu durumu. Peki bunu çözülmesi için ne olması gerekir? Bir kere bu konuyu bir savaştan, bir şeyleri elde etmek, kazanmak gibi bir duygudan kurtarmanız gerekiyor. Bu artık bir savaş değil veya bu bir rekabet değil. Sonuçta bir ikili ilişki. Değnek altılısı bunu söylüyor. Bu bir savaş kazanmak, zafer elde etmek gibi değil yaşadığınız şey. Bunu bilin diyor. Ve duygular birazcık dikkate ihtiyaç duyan nokta. Çünkü sezgilerinizi çok önemsemiyorsunuz ya da duygularınızı çok fazla önemsemiyor gibisiniz. İkinizde de bence biraz daha böyle mantık tarafı ağır basan kararlar veya adımlar, hareketler olabilir. Burada ay kartı birazcık daha duygulara önem ver diyor. Biraz daha ne sezdiğine, ne hissettiğine önem ver. Biraz da duygularınla hareket et diyor ve hareket et diyor. Yani cümleyi tamamladı. Kılıç kahyası. Sonuçta evet bir mücadele verilmesi gerekiyorsa bu durumu toparlamak veya bu ilişkiyi ayağa kaldırmak için bunun için bir şeyler yapmak gerekiyor. Oturarak bu iş çözülecek değil. Duygularınla ama birazcık da hareket et diyor kısacası. Peki bu kişi yakın zaman içerisinde bu ilişki için neler yapabilir?
Bu biraz ilginç çıktı. Çünkü etrafındaki bazı insanları ayıkladığını söylüyor kartlar. Yani böyle ona yük olan, belki de hayatında ona ne bileyim faydadan veya iyiliklerden çok zararı, yükü olan bir takım insanlardan kurtulması gerektiğini söylüyor değnek onlusu. Ve bu insanları açıkçası evet ayıklıyor diyeceğim. Bunlardan kurtulduktan sonra belki de bu insanlar sizin ilişkinize de bir şekilde sirayet ediyor ve olumsuz anlamda tabii ki etki ediyor. Dolayısıyla onlardan kurtulduğunuzda belki bir şeyler daha çok yoluna girecek gibi. Bir de burada iki tane kadın figürü var. Yani şimdi bunu tam olarak anlatamadım ama ikisi de güçlü. Hatta biri daha büyük. Belki yaş olarak veya belki konum olarak daha büyük. Diğeri de ona göre bir kuple diyeceğim. Daha az etkiye sahip veya yaş olarak daha küçük. İki ayrı kadından bahsediyoruz. Bu insanlar birazcık burada, yani şimdi bu kartlar ters. Dolayısıyla çok olumlu etki ettiğini düşünmüyorum. Fakat bu insanların bu ilişkideki konuları nedir bunu çok anlayamadım. Belki de hani şu kurtulunması gereken kişiler dediği acaba onlar mı? Onu şu anda düşündüm ama bu insan, iki tane insan daha doğrusu, onlar bu ilişkide birazcık sorun yaratan insanlar. Bir bakacağım bu insanların etkisi nedir bu ilişkiye. Bu insanlar ya böyle geçmişten gelen çok eski tanıdıkları olabilir ya da böyle çok derin ne bileyim aralarında paylaştığı çok derin hikayeleri olan insanlar olabilir. Dolayısıyla bu insanları çok fazla da görmezden gelemiyor bana sorarsam bu aklındaki kişi. Ama bir şekilde hep onun ne derler hevesini, isteğini yok sayan, kıran ya da böyle daha çok mutsuz tarafa doğru yönelmesine sebep olan belki de etkileri var bu iki insanın da. Dolayısıyla aslında tam olarak kendini ifade edemiyor. Yani bir adım atacak olsa bir şekilde, nedendir bilmiyorum, bir şekilde bunu yapamıyor. Belki onun o kendine olan güvenini kırmışlar, yıkmışlar ya da bir şekilde artık nasıl bir etkisi var bu insanların ama onu sen daha iyi bileceksin muhtemelen. Onu da sorayım bakayım tanıyor musun ama bu insanlar aklındaki o kişinin kendi sahip olduğu gücünü ortaya koymasına engel oluyor. Ve sürekli onu böyle bekleten ya da işte böyle hareket etmekten alıkoyan, problemleri çözmesine engel olan bir enerjisi var bu iki insanın da. Bu insanları ne kadar tanıyorsun ya da bu insanların sizin hayatınızdaki yeri nedir? Bir onu soracağım.
Evet, yani bu insanlar sanki size bir ders ya da ne bileyim aşılması <laughs> gereken bir problem olarak hayatınızda yer alan insanlar. Bu onların yarattığı problemler, hatta korkular çıktı burada. Onlardan kurtulup özgürleşmediğiniz sürece hayatınıza yeni bir bölüm açamıyorsunuz. Ne kadar nasıl yerleşmişler bu iki insan, onu da çok ilginçtir ama gerçekten asıl hayatınızda atlatmanız gereken derslerden biri bence bu insanlar. Size ne kadar etkisi var peki bunların? Yani sana, direkt sana ne kadar etki edebiliyorlar? Evet. Aslında inandığın şeyler üzerinde kafanı bulandıran etkileri var ama sen bir şekilde bu insanlardan korunuyorsun, onu da söyleyeyim. Yani hani kafanı karıştırıyor. Belki farklı inanç kalıplarına girmene, yanlış şeyleri düşünmene sebep olan insanlar bunlar ama etkilerinden bir şekilde korunuyorsun, onu söyleyeyim. Karmaşıklığın içinden çok kolaylıkla çıkıyorsun orada. Ve bir şekilde dedim ya hani bu sana ders olarak gelmiş. Gerçekten şimdi ruh eşi her zaman çok böyle şey değildir. O zannettiğiniz gibi romantik bir şey değil bu ruh eşi. Bize ders vermek için gelen, bir arada olduğumuz ruhlar sonuçta birbirimize bir şekilde bir şeyler öğretmek için bir araya geliyoruz. Dolayısıyla bu insanlar gerçekten sana ders olarak gelmişler. Bunların tavırlarını ya da yaptıklarını, her neyse buradaki engellerini, onları göğüsleyebilmek veya işte neyse oradan çıkarman gereken ders, onlara rağmen bir şey yapmak ya da onları bir kenara çıkarmak, koymak. Orada öğrenmen gereken ders neyse bunu yaşatabilmek için bir araya geldiğin ruhlar olduğunu söylüyor. Ama zaten çok önemli bir etkileri de yok. Yani sen ufak ufak bu olayı çözmüşsün. Bence alman gereken bir takım dersleri de bence almış gibi görünüyorsun. Bu gayet iyi. Peki senin şu an yapman gereken farklı ne var? Bir de onu soralım. Her şeyi silip atma diyor. Şu an belki de bazı şeyleri silip atmaya meylin var ve ama diyor ki tamam şu anki elindekiler bir kenarda dursun ama tabii ki sen bir takım şansları, bir takım olasılıkları değerlendir. Değnek ası sana hadi diyor harekete geç, bir şey yap diyor. Bir fırsat var sana burada diyor. Ama orada yani şu ana kadarki edindiğin deneyimi de sıfırlama diyor. Eğer ki buradan şunu anlıyorum, hani aklındaki şey bu ilişkiden vazgeçmekse, benim şu an hani böyle hissettiğim, bundan vazgeçmene gerek yok diyor şu an. Ona bir şans daha vermelisin bence, bu ilişkiyi toparlamak için bir şans daha vermelisin diyor. Madem öyle yakın zamanda bu ilişki ne vaat eder onu da soralım.
Yakın zaman içerisinde aslında şöyle bir durum var. Kule kartı da çıktı. Aslında değişmesi, kapanması gereken bir takım şeyler var. Fakat inatla bu değişim gerçekleşmiyor. Yani yine bu böyle devam edecek gibi görünüyor bir süre daha. Ve görmeniz gerekip de görmek istemediğiniz o şeyler neyse bence ona biraz dikkat edin. Hala görmüyorsunuz. Yakın zaman içerisinde de hala gözünüzü çok açıp da bunu fark edecek durumda değil gibisiniz. Bence burada anlamanız, görmeniz gereken problem neyse onu bir şekilde çözmeden zaten bu konuyu aşamayacaksınız. Bir süre daha bu böyle devam ediyor gibi görünüyor. O yüzden de gerekli çabayı, gerekli hareketi ya da yapılması gereken neyse onu bir şekilde göstermiyorsun. Sen de göstermiyorsun. Karşıdaki de çok bence bu konuda aktif veya çok böyle kendine güvenli değil. Çok bir şey yapmış durumda ya da yapacak durumda değil. Bir süre daha hala bu gözü kapalı ve gerçekleri görmek istemeyen halde devam ediyor gibisiniz. Bunun size nasıl bir zararı olacağını da görelim de belki harekete geçmek için bir sebep olur diye düşünüyorum. Bu gecikme size neye mal oluyor olabilir? Bir onu görelim. Bu gecikme neye mal oluyor dedim ama kartlar bana dedi ki dur bir kenarda. O iş öyle değil. Şu an kendimi düzelteceğim. Kartlar beni düzeltti çünkü. Dedi ki şu an bir şeyleri fark etmek durumundalar. Önce başkasını sevmeden önce kendini sevmen gerekiyor diyor. Kendini sevmek kartı çıktı. Önce kendilerini sevmeyi öğrenecekler. Ardından zaten olması gereken neyse çekim kartıyla beraber geliyor. Yani kendin ne olmasını istiyorsan zaten o hani bildiğin meşhur çekim yasası var ya. Aslında sen neyi yönlendirirsen o kendi hayatına onu çekiyorsun diyor. Ve burada biraz da sınırları tanımak, birbirinizin sınırlarını fark etmek, hatta öncelikle kendi sınırlarını fark etmekle ilgili bir durum var. Kendi gelişiminle ilgili. Ve burada bir takım seçenekler belki de gözden geçirilecek. Onu da söyleyeyim. Seçenekler kartı çıktı. Belki hayatında farklı seçenekler var. Belki diğer kişinin hayatında farklı seçenekler var. Bunlar belki de kafanızı karıştıran şeylerden biriydi. Belki bunlardan birini mi seçeceksin veya öyle mi olacak ya da hani tamamen onlardan vazgeçilmesi gerektiğini fark ettiğiniz bir takım şeyler mi olacak? Yani kafanızın temiz olması için biraz zaman gerekiyor. Önce kendini tanımak, önce kendini sevmek ve kafanın temiz olması, temiz bir zihinle, temiz bir ruh haliyle diyeyim, duyguyla bu ilişkiye yoğunlaşabilmek için biraz zamana ihtiyaç var. Evet, bence gayet güzel bitirdi. Bir de son olarak tavsiye kartı alalım bakalım. Neye dikkat etmen gerekiyormuş onu da soralım ve böylece bu açılımı bitirelim.
Bilgelik kartı çıktı. Aslında evet, dediğim gibi yani burada hem kendini bilmek hem iç dünyana dönüp görmek, olan biteni görmek, bilmek, bilge olmak, bilgi sahibi olmak, kendini geliştirmekle ilgili bitirdi kart. Gerçekten burada şu an senin hayatınla ilgili önemli bir aşamada olduğunu, belki ikinizin de önemli aşamalarda olduğunuzu söylüyor kart. Bir büyüme aşamasındasınız. İçsel, kişisel büyüme aşamasındasınız. O yüzden aslında bu ilişkide bu büyümenin bir parçası. Ona göre yakın zaman içerisinde bir süre sonra belki bu bilgelik adım adım ilerledikçe ilişkide ona göre yer, yön bulacaktır diyor bana sorarsan. Evet, böylece bu açılımın da sonuna geldik. Eğer beğendiysen beğen butonuna dokunursan çok sevinirim. Başka videolarda tekrar görüşmek üzere. Kendine çok iyi bak. Sevgiler.